Arkadaşlar merhaba. Az önce eve girerken gözüme bir şey çarptı, tamam mı? Bakın kapının neresinde bir şey gördüm. Şimdi o görmüş olduğum şeyi birlikte çıkaracağız. Bir saniye. Bir saniye. Şimdi Bismillah. Bakın tam da tahmin ettiğim şekilde. Ne olduğunu az çok anladınız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Bu kendince muhtemelen birisi kendi yapmış bunu. Yani bir hocaya falan yaptırılmamış bence. Çünkü A4 kağıdına yapılmış ya da bir hocaya da yaptırılmış olabilir. Bu bir göstereceğim ben bunu. Yani benim evimin kapısında muhtemelen bana yapılan bir tılsım ya da biri yapıp yanlışlıkla da mı astı, o da olabilir. Ya da bu cinler tarafından da gönderilmiş olabilir. Hani en son bir video çekmiştim ya, cin çocuk vakası. Orada cinler bana büyü müyü bir şey gönderiyordu. Hüddam'ın bebeği gittim Mardin'de karşıma çıktı. Bu cinler tarafından da gönderilmiş olabilir. Bunu araştıracağım. Öyle bir bilgilendireyim dedim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.